İmam Rabbani altıncı mektubatında şöyle bir şeyden bahsediyor. İnsanın Allah katındaki değerinin ne kadar yüksek olduğu, insanın o değere nasıl mazhar olabileceğini kendi şeyhine anlatırken bir mektubat. İmam Rabbani'nin şeyhine yazdığı bu mektubattan bizim alabileceğimiz içerisindeki derslerine birazcık onlara bakacağız. Şimdi Üstad diyor ki, Yüce Allah yüksek teveccühünün diyor bereketiyle cezbe ve sülük terbiyesiyle bana ikramda bulundu. Şimdi İmam Rabbani diyor ki bana Allah Azze ve Celle cezbe ve sülük ile ikramda bulundu. Cezbe ne demek? Tamamen kelime manasını okuyayım size. Normalde cezbenin kelime manası şudur. Cenab-ı Allah'ın kendisine gidilen bu yolda kul yani insan hiçbir şey yapmadan, çalışmadan ve çalışma gayreti göstermeden Allah Azze ve Celle'nin onu yanına çekme olayıdır. Şimdi cümlenin içerisinde ne diyor? Çabası ve diyor çalışması olmadan diyor Allah'ın diyor kendisine diyor yakınlaştırdığı diyor insan, cezbe. Yani aslında bizden bahsediyor bir nevi. Çünkü neden? Bir insan eğer ki çabası ve gayreti yoksa ve Allah Azze ve Celle onun yanına çekiyorsa bizim aklımıza ilk ne geliyor? Şimdi sen hiç Allah Azze ve Celle için çocuğunu böyle uyuturken gidip ona zikir ettin mi? Çocuğunla beraber oturup sohbet dinledin mi? Çocuğuna İslamiyet'i tam manasıyla öğrettin mi? Çocuğunun dışında kendini Allah Azze ve Celle'ye yakınlaştırmak için hiç kendi paranı ortaya koyarak umreye gittin mi? Hiç Allah Azze ve Celle'nin kelimelerini öğrenen hafızlara kaldırıp da bir yardım ettin mi? Hiçbir medreseye yardım ettin mi? Hiç camiye çıkarken bir camiye yardım ettin mi? Hiçbir caminin bir yapımında bir şeye yardım ettin mi? Seni Allah'a yakınlaştıracak Kur'an-ı Kerim'den gidip böyle bir tane satın aldın mı? Hani güzel olsun, meali olsun, Arapçası olsun, işte Arapça Türkçe karışık olsun, şöyle olsun. Bunu düşünüp hiçbir hareket ettin mi? Etmedin. He, etmedin ama sohbete geldin. Etmedin ama namaz kılıyorsun. Etmedin, oruç tutuyorsun. Ama etmedin. Bak Umre'ye gitmek için fırsat geldi. Tak kalktın Umre'ye gittin. E ne oldu? Sen cezbe oldun. Sen Allah için hiçbir çaba sarf etmedin ama Allah seni kendine yakınlaştırdı. Yani Allah Azze ve Celle'nin değer, kıymet bilip seni kendine yakın, yakınlaştırması böyle seni yanında tutabilmesi için bir çaba sarf etti. Allah'ın ufak çabası, cezbe. Ama sen hiç çaba sarf etmedin. Ne kadar şanslısın ya. Allah katında ne kadar önemli bir adamsın. Allah kulunu yaratmış, sevmiş. Demiş ki bak kuluma ben bunu yaptım. O bir cezbe. Allah için mücadele etmemiş. Ama Allah Azze ve Celle o mücadele etmedi diye de ona yüzünü çevirmemiş. İmam Rabbani de diyor ki ben diyor Allah'ın diyor cezbe ve sülük diyor. Oradaki sülük ne? Tarikata giren ve o yolda devam eden. Bakın tarikatlar kötü değildir.
Bir konunun manasının dışına çıkarsanız kötüleşir. Bir kişiden bin kişi yargılanmaz. Bin kişi aynı hareket ediyorsa bir kişi yanlış olmaz. O bir kişi doğrudur. O yüzden tarikat kelimesini duyduğunuz zaman ürkmeyin. Aman Allah'ım ne oluyor? Öyle değil. Bunların manalarını araştırıp eğer ki konunun içerisine dahil olursan sizi Rabbinize çıkartır. Ama benim Rabbime çıkartmak için böyle bir yola ihtiyacım var mı? Hayır. Böyle bir yola ihtiyacın yok. Ama kendin çıkabiliyorsan buyur. Devamında diyor ki cemal ve celal sıfatlarıyla diyor beni diyor terbiye etti. Şimdi Allah Azze ve Celle'nin cemal sıfatı nedir? Onun ilahi güzelliğidir. Celal sıfatı nedir? Allah'ın ululuğudur, en üstünlüğüdür. Doğru mu? İmam Rabbani Hazretleri de ne buyuruyor? Şu an diyor cemal celalin, celal ise cemalin aynısı oldu. Nasıl oldu yani? Allah'ın o cemal sıfatındaki aşırı güzelliği celal sıfatındaki ululuğuna karıştı ve güzelliğin aşkınlığı oldu. Hocam güzelliğin aşkınlığı ne demek? Yani Allah Azze ve Celle'nin sıfatı birden cemali celaline, celali cemaline karışırsa ne olur? Celalül cemal olur. Yani celalül cemal ne olur? Allah'ın diyor güzelliği aşkınlığına ulaştı. Bir şeyin güzelliği aşkınlığına ulaşırsa bir insan ne yaparsa yapsın o güzelliğin aşkınlığını unutamaz. Asla. Şimdi diyelim ki sizinle beraber bir Karadeniz turuna gittik. Karadeniz bölgesindeyiz. Daha önce gitmemişiz. Belki de gitmişiz ama çok vakit bulamıyoruz. Hadi Karadeniz'de olalım. Oralı da olalım. Oraya gittik. Karadeniz'de güzel bir balık restorantına girdik. Tam da mevsimi. Hem salatalıkların mevsimi hem balığın olduğu dönemin mevsimi. İçeriye girdik. Biz oradaki balığı sofraya istedik. Üzerine soğanları dizdiler, domatesleri koydular, limonları koydular. Hepsi dönemine göre, mevsimine göre en güzeli. Hepsini koydular. Ondan sonra balığı da altına yatırmışlar. Üzerinde de bir güzel zeytinyağı gezdirmişler. Bazıları var tereyağı da koyuyor üzerine. Bir şeyler yapmışlar. Onu Karadenizliler bilir, ben bilmem. Bunların hepsini yapmışlar. Sofraya da getirip o balığı bırakmışlar. Sen ne diyorsun onu yerken? Ha, İlla ki hayatında bir defa yiyenler vardır, izleyenler. Onu yerken ne diyorsun? Diyorsun ki suyuna banmaktan diyorsun denesine. Yani tanesini bile, o hani balığı bile yemeye kıyamadım diyorsun değil mi? O yemek ne oldu? otuz gün boyunca yemek yiyorsun. Her gün beş defa yemek yiyen adam var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Müslüman diyor bir mide için yer, kafir yedi mide için yer diyor. Ama her gün beş defa, altı defa, yedi öğün yemek yiyen adam var. Şimdi o yemek yiyen adamı düşün. yedi öğün çarpı otuz gün. O adam otuz gün standart yemekler yedi. Ama bir günde gitti onu yedi. Ne oldu? O yemek o adam için ne oldu? Güzelliğin aşkınlığı oldu. Yani güzellik orada açtı, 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 taştı, dışarıya taştı. Kendinden geçti. İşte diyor ki Allah Azze ve Celle'nin diyor Cemal ismiyle diyor Celal ismi diyor birbirinin diyor aynısı oldu.
Benim için diyor öyle olunca e bu sefer diyor celalül cemal oldu. Yani güzelliğin aşkınlığı. Allah'ın diyor güzelliği aştı, aştı, doldu, taştı. Ben de diyor o güzelliğin diyor taşmasıyla beraber bereketimi aldım diyor yani. Ondan bahsetmeye çalışıyor. Zatı sevgi olmadan bu terbiyenin gerçekleşmesine de diyor imkan yoktur. Kendini de azıcık övüyor. Çünkü zatında kendisi o sevgiyi Allah'a karşı beslemiş. Zatı sevgi olmayanın diyor o güzelliğe de kavuşmasının diyor mümkünatı yoktur. Allah için biz de Rabbimizi çok sevdiğimiz için o güzelliğe kavuşmamıza bir beis yoktur. Allah bizi cezbe yaptığı gibi aynı zamanda da Cemal ismiyle Celal ismini de bir yapar, aynısı yapar. Biz de güzelliğini taşırır. Elhamdülillah. İmam Rabbani devam ediyor. Diyor ki bekadan evvel diyor bilgisizlik mevcuttur. Beka nedir? Beka kalıcılık, ölümsüzlük manasına gelir. Bekadan evvel diyor bilgisizlik mevcuttur. Yani şimdi bir olaya mazhar olunacak, Allah Azze ve Celle ile tanışılacak. Allah Azze ve Celle ile tanışmak ne demek? Allah'ı artık varlık ve birlik olarak, verdiği rızık olarak, Allah'ın kelamları ve sıfatları olarak Allah'ı tanımak. Şimdi bekadan önce diyor bilgisizlik mevcuttur. Yani Allah'ı aldık, tanıdık artık Allah'ı. Rabbimiz karşımızda. Kiminle muhatap olduğumuzu, hangi mekanda kimin için yaşadığımızı artık biliyoruz. Allah'ı tanıdık. Diyor ki bekadan sonra diyor ise ilimle cehalet bir arada olur. Yani bekadan önce Allah'ı tanıdık artık. Allah'ı tanımaktan diyor önce bilgisizlik mevcuttur. Yani kitap okudum, namaz kıldım, oruç tuttum, zekat verdim, hacca gittim, sohbetlere katıldım, şöyle böyle. Hepsi diyor bilgisizliktir. Daha hiçbir şeyle tanışmadık diyor. Yani sizin o bildiklerinizin diyor, hepsi diyor bilgisizliktir diyor. Ama diyor bekadan sonra ise diyor ilimle cehalet bir arada olur. Cehalet gözünde şuur olacak, hayret gözünde huzur olacak. Yani bizim aradığımız şey aslında neymiş? Huzur. Yani insanın o hayret gözünü açabilmesi lazım. O beka dediğimiz alana bir insanın ulaşabilmesi için ne yapması lazım? Allah'ın indinde bir şeylerle meşgul olması lazım. Doğru mu? Yani sohbetlere gidebilir, kitaplar yazabilir, makaleler okuyabilir, ödevler çıkartabilir, dersler çıkartabilir. Bir annedir, çocuğuna ilim öğretebilir. Bir babadır, oğluna, erkek oğluna terbiye öğretebilir. Bir amcadır, dayıdır, yeğenlerine tesettürü anlatabilir. Gelir çocuklarına tesettürü anlatabilir. Çocuklarıyla yeğenlerini yan yana getirir, akrabalık sevgisini anlatabilir. Akrabalık bağını anlatabilir. E şimdi her yer site oldu, konut oldu, akrabalık ilişkileri toptan bitmek üzere. Kaldı şurada birkaç nesil. Bunları anlatabilir. Allah'ın o beka seviyesine ulaşabilmek adına ufak da olsa bir mücadele verebilir. Diyor ki cehaletin gözünde şuur olacak, hayret gözünde ise huzur olacak diyor ya. İşte diyor tam burası hakkel yakinin yeridir. Hakkel yakin nedir? Bir şeyi yaşayarak veya tadarak öğrenmek.
Eğer ki sohbet ortamına gelirsen burada arkadaşlığı tadarsın. Eğer ki bir cemaatin içerisine karışırsan orada yaşantının içerisindeki huzuru, maneviyatı tadarsın. Bir bayram namazına Fatih Camii'ne, bir bayram namazına Süleymaniye'ye, Selimiye'ye gidersen veya bilmediğim daha kıymetli çok güzel camilerimiz de var. Onlara da gidersen oradaki huzuru, refahı, Müslümanın birliğini tadarsın. Hakkel yakin olabilmek için de tadarak ve yaşayarak öğrenmek. Bir insan peki hayatında İslamiyet'i nasıl yaşar? Yanlış yapacaksın. Yanlış yapmadan doğruyu öğrenemezsin. Sana yanlış yapmadan doğruyu öğretmeyen Rabbin her zaman şuna bakacak. Bir insanın hayatında bir terazi var. İkinci bir terazi yok. O bir terazinin sağ tarafına sol tarafına Allah diyor ki bir tarafına diyor günahlarını, bir tarafına diyor sevaplarını yazacağım. O insan ki o sevaplarının ya da günahlarının ağır olduğu tarafı diyor kendisi belirleyecek. Şimdi Allah Azze ve Celle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı göndermiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İslamiyet için, İslamiyet dinine mensup olan gençler için en güzel örneklerden bir tanesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında hata yok muydu? Allah Resulü de hatalar yaptı. Ama Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle onu düzeltti. Mesela Hazreti Ayşe ile Sevde Validemiz ve Hafsa Validemizin Peygamber Efendimiz'e o bal şerbetini Zeynep annemizin evinde yediğinde Allah Resulü'nün ağzı mı kokuyor ya Resulallah diye bir latifete bulunmuş, onu kıskanmışlardı. Peygamber Efendimiz de bir daha o şeyden içmeyeceğim, hani baldan yemeyeceğim, o bal şerbetinden içmeyeceğim gibi bir kelime söyleyince bir ayet nazil oldu. Allah'ın sana helal kıldıklarını sen zevdelerin için, yani eşlerin için haram mı kabul ediyorsun? Yani onların söylediklerine mi tamah ediyorsun? Gibi Peygamber Efendimiz'i uyarmıştı. Mesela bir hata. Allah Resulü'nün ağzından çıkan ufak bir kelime. İnsanın da hayatında ağzından çıkabilecek herhangi bir kelimenin hatası olabilir. Yaşantısının içerisinde de hata olabilir. Yani her insan tamamıyla doğruyu söyleyecek, her insan tamamıyla ders alacak, ders çıkartacak diye bir şey yoktur. Bir insan Allah katında eğer ki Rabbinin o cezbe sıfatına nail olmuşsa, kumar oynuyoruz, arkadaşlarla ortam yapıyoruz, nargile sohbetlerindeyiz, çıkmıyoruz, ortamların içerisindeyiz. Günaha dalmışım, günahın içinden çıkamıyorum. Nargileye püf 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 üfleye üfleye üç saatimi geçiriyorum. Kafelerden çıkmıyorum. Arada barlarda da takılıyorum. Falanca meydanlara gidiyorum, geziniyorum. Haram hep gözümün önünde, zina hep gözümün önünde. Ama eve doğru döneceğim. Ya bir tane de bir video çıkıyor karşıma. Allahu Ekber. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle yapmıştır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet vardır. Geçemiyorum da sürekli izliyorum.
Sana ufak bir videodan Allah Azze ve Celle sen çaba ve gayret sarf etmeden seni kendi yanına çekmeye, güzelliği göstermeye çalışıyor. Ya bir video denk geldi diyor. Geçen izledim diyor videoyu. Ya tam diyor harama yelteneceğiz diyor. Tövbe videosu denk geldi. Ya diyor şu adama da diyor helal olsun. Ya adamı bırak. Rabbine bak, Rabbine. Rabbin karşına çıkartıyor. Sana diyor ki cezbesin. Sen diyor bir çaba diyor gayret sarf etmeden bak diyor seni yanıma çekiyorum. Yanaştırıyorum diyor kendi yanıma. E birazcık da farkına varmak lazım. Hatasız kul olmayacak. Lakin hatasız olmadığınız gibi de Allah Azze ve Celle sizi bir mazhara tabi tuttuğu zaman, Allah Azze ve Celle sizi yanına çekmeye çalıştığı zaman korkmayın. Korkmayın, korkmayın. Ebu Bekir Sıddık'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında Sevir mağarasında yattığı anı düşün. La tahzen, korkma, sıkılma ve ise kapılma. Şüphesiz Allah seninle beraber dediği o anı düşün. De ki ben cezbeyim. Ben çalışmadım, çabalamadım. Rabbim de beni yanına yaklaştırdı. Ya ben de bıraktım bu dünya hayatını. Biraz delikanlı ol azıcık. Olabildiğin zaman işte baban seninle gurur duyar, anan seninle gurur duyar, eşin seninle övünür, övünür, övünür. İnsanlar da sana böyle hep ne gözüyle bakar? Ne kadar değerli, kıymetli bir çocuk. Ne kadar güzel bir çocuk. Bak hemen işimizi eline atıyor. Bak sokakta bir tane nene geçiyor, onun torbasını alıyor bırakıyor. Bak diyor sohbet ortamı olduğu zaman ilk koşanlardan birisi o. Hanımına en güzel davranan o. Arada giderken eve gördüm çiçek götürüyor, böcek götürüyor, bir şeyler yapıyor. Ama böcek götürmeyin de. Yani Allah'ın seni o sıfata nail etmesini yakaladığın anda bırakma. Allah seni yaklaştırmış, sen niye uzaklaşıyorsun? İmam Rabbani şöyle buyuruyor. Diyor ki ne zaman diyor bela ve musibet baki olsa evvela diyor sevinç ve ferahlık içinde oluyorum. Daha fazlası yok mu diyorum. Dünya metaında ne kaybetsem gönlüme hoş geliyor ve bir daha olmasını istiyorum. Bela, musibet diyor başıma geldiği zaman diyor çok seviniyorum. Niye seviniyorsun? Dünya malından diyor bir şey diyor eksiliyor. Ya Rabbi daha fazla yok mu diyorum. Yani dünya malına ihtiyacım yok diyorum. Allah Azze ve Celle insana kalbinde en büyük hastalığı dünya malı olarak vermiştir. Bir insanın kalbinde dünya malının sevgisi varsa o insanın terbiye olması, o insanın o dünya malının içerisinden çıkması çok zordur. Ne insanlar görürsünüz, zenginlerdir, akıllılardır. Sizin için akıl dünya şuuruyla eğer matematik, geometri, fizik, biyoloji ise ne akıllı insanlar vardır. Kendi dışkısını yiyen profesörler var. Bunlara biz şaşırmıyoruz değil mi?
Ama adam ne diyor? Akıllıyım diyor. Bilim için yap. Yap, devam et. Yemeğe devam et. Afiyet olsun. Şimdi baktığın zaman bu insanlar kendini akıllı görüyorlar. Ama Allah Azze ve Celle kendi katında bu insanları sınıflandırdığı zaman onlara tek bir kelimeyle aslında onları bir kalıbın içerisine sokuyor. Dünya malı diyor. Dünya malının diyor arzusunun içerisine düşmüşler. Kalbinizde dünya malının bir sevgisi olursa Allah Azze ve Celle katında feda edebileceğiniz her şeyi düşünün. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün o infak ayetlerinden bir tanesi geldiği zaman insanlara şöyle söylemişti. Allah Azze ve Celle sevdiğiniz şeylerden, dünya malından bir tanesini dedi infak edin. İnsanlara infak ayetini söylediği zaman insanlar bir şeyleri infak edeceklerdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evlatlığı Zeyd bin Harise'nin çok sevdiği bembeyaz bir atı vardı. Zeyd bin Harise o atı aldı, Resulullah'a getirdi. Ya Resulallah dedi, ben bu atı dedi çok seviyorum. O atı dedi ben dedi infak etmek istiyorum Allah yolunda. Çünkü diyor ondan diyor daha fazla sevdiğim hiçbir şey yok. Ve geldi o atı infak etti. İslamiyet'e verdi. Aynı şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Medine döneminde Ebu Talha'nın çok güzel bir bahçesi var, Beyruha. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o bahçenin içerisinde bulunan kuyudan su içmiş, abdest almış, o bahçenin gölgeliğinde gölgelenmiş. Çok kıymetli bir bahçe. Çok da verimli bir bahçe. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu kadar kıymet verdiği bahçenin sahibi de o infak ayeti geldikten sonra ya Resulallah ben Beyruha'yı İslamiyet için infak ettim diyor. Bir şeylerden vazgeçiyor. İnsanın kadir kıymetinde akli ve şuuru olarak şunu düşünmesi lazım. Ben neyi infak edeceğim? Çünkü Allah sizi zişur olarak yarattı. Yani akıl ve şuur sahibi insanlar olarak yarattı. Şu an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem karşımızda olsa ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize dese ki Allah yolunda bir şeyi infak edin dese, bir Müslüman olarak neyi infak edeceksin? Kafanda bir düşün. Bu dünyada en sevdiğin mal varlığın nedir? Neyi infak edebilirsin? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaki adamlar kadar en sevdiğini infak edebilecek seviyede misin? O yüzden kendine kalaylı bir demirim deme. Yani daha dövülmedin. Daha dövülmeye aşinasın. Daha kendinizi o kalay haline getirmediniz. Daha toysunuz. O yüzden insan olarak hepimiz toyuz. Eğer ki bir şeyleri infak edebilecek seviyeye gelirsek, yani Allah'ın cemal ve celal sıfatlarına mazhar olabilecek bir ana, bir hayale, bir mahsuba gelirsek biz, işte o zaman heyhat her nesim hicazı olmaz, kalaylı demirin hepsi yemani olmaz.